Nereye gidiyor böyle?
Gel gel.
Ay pardon. Tayfun Bey elimi...
Nasıl? Beğendin mi?
Yani bence çok güzel. Cadde üstü, önü kapanmaz. Ama çok kira isterler burayı, tutamayız.
Tutuyoruz.
Ne? Tamam Tayfun Bey, tamam. Yapma, dur.
Sevince, sevince, sevince durma durma koş ardından. Zaman yoktur git aşkı iste ondan. Sevince tüm insanlar bir başka. Durma dostum sen de yer ver aşka. Sevmek bil ki doğmaktır yeni baştan. Aşık oldum galiba yavaştan. Oh sevince, oh sevince.
Of. Allah. Ay. <clears throat>
Gel. İyi misin?
Sevmem ben böyle şeyleri. Ekmek çarpsın ki sevmem böyle şeyleri. Az kalsın kusuyordum ya. Çirkin olurum ben.
Ya Yıldız.
Çocukken Luna Parkı'na gideceğim diye ne dayaklar yedim ben. Oo. Anam, bunun küçüğü bizim oraya geliyordu bazen.
Neden dayak yedin ki?
Evdekiler yasak ettiydi. Ben de dinlemiyordum. Neyse ya, kim açtı bu konuyu?
Sen açtın.
Tamam, kapatıyorum o zaman şimdi de. <laughs> Ha, dönün atlara binen mi?
At karıncaymış.
Ne karıncası? Atı diyorum işte, hadi. Hadi.
Olacak mıydım ben bu halde? Olacak mıydım ben bu halde? Sevince tüm insanlar bir başka. Durma dostum, sen de yer ver aşka. Sevmek bil ki doğmaktır yeni baştan. Eriyorum galiba yavaştan. O sevince, o sevince, o sevince.
<clears throat> Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Çok sık gelir misiniz buraya?
Yo. Burada böyle Frappuccino, Capitano falan var mı acaba?
Yok, maalesef.
Hmm.
Fakat size açılmaya hazır bir kalp var göğüs kafesimde.
Öyle mi? Niye kafesi kapatmışlar acaba?
Bilmem. Belki de tehlikelidir. Belki de yırtıcı duygular saklıdır içerisinde.
Ay ben senin İzzet. Oğlum bu laflar ne ya? Yırtıcı kalbini kafeslemişler bilmem ne.
Ne güzel giriş cümlesi işte, şiirsel.
Oğlum sen böyle mi konuşuyorsun kızlarla ya? Bunlar nasıl laflar ya? <laughs> Allah Allah.
Ben buyum, ne yapayım?
Sen bu olma.
Tamam, ne diyeyim o zaman? Ne desem olurdu?
Ya önce bir hemen bir lafa atlama, bir fırsat olsun bir şey. Ya bekle bir böyle bir göz göze gel. Sonra gülümse.
Tamam. Yapalım mı bir daha?
Tamam yapalım hadi dur.
Hemen.
Geldim. Ha, al kitabını. Geldim, oturdum, göz göze geldik ve güldün. Oğlum bu kadar gülmesene. Kız seni deli zannedecek.
Azaltayım mı?
Öyle yapma da. Allah'ım ya Rabbim ya.
Elmayı nazik soydum, yarın ağzına koydum. Afiyet olsun tatlım, sen yedikçe ben doydum.
Ne oluyor kız?
Elmayı nazik soydum, yarın ağzına koydum. Müjdemi isterim tatlım. Gittim dükkanı tuttum.
Hadi.
Ne? Nasıl yani?
Sen de öyle kal.
Nasıl tuttun ya?
Tayfun Bey götürdü beni. Ben daha bakarken şak diye tutuyoruz dedi. Kankacığım görsen muazzam bir yer. Cadde üstü, önü de kapanmaz. Nasıl ya kanka? Boya badana bile oluyor düşün. Anam. Kalk oynuyoruz.
Haydi bakalım.
Elmayı nazik soydum, yarın ağzına koydum. Afiyet olsun tatlım, sen yedikçe ben doydum. Elmayı nazik soydum, yarın ağzına koydum. Afiyet olsun tatlım, sen yedikçe ben doydum. Aman! Allah Allah!
Oyna ablalarla hadi. Oyna biraz.